Evet, yine bir cam temizliği. Geçen sene bu evin cam temizliğini yine ben yapmıştım. Bu şekilde iki tane kapalı balkon var. Zaten göreceksiniz. Bir de böyle yana doğru açılıyor. İş daha da zorlaştırıyor. Önce dışarıdan uzatmayla siliyorum. Bunu kapatıyorum. Bunu ise bu camı açıyorum. Buradan uzatmayla siliyorum. Zaten aşama aşama göreceksiniz nasıl sildiğimi. Şu dolap var. Bu dolabı çekiyorum. Şurada yanda cam var. Şu camı açıyorum. O şekilde siliyorum. Yani zor cam. Kolay değil. Bana kolay gelsin. Evet, önce çerçevemizi güzelce temizleyelim. Camı gösteren çerçevedir. Ee, şurada şunu çıkaracak mıydık ya? Aa, gitti. Çıkarmayacaktık galiba. O kadar eski ki artık elime geliyor her şey. Mecbur çıkarmam lazım buradan. Bunu çıkarıp diğerini takacağım. Orada kol yok. Sonra takarım tekrar yerine.
Niye açılmadı? Açılması lazım. Heh, açıldı. Şurada kalsın şimdilik. Gözüküyor mu hiç bilmiyorum şu anda. Bir şeyler yapıyorum ama kamera gözüküyor mu gözükmüyor mu? Sopamız nerede? Sopayı alayım geleyim. Çerçevemizi sildik. Şimdi bu şekilde kabasını alıyorum. Temiz suyla tekrar şey yapacağım, sileceğim çünkü. Şu karşıdaki evin camı gibiydi bu önceden. Düzenli düzenli temizliğe temizliğe. Geçen sene adam akıllı bir temizlik yaptık. Bu sene de düzgün bir temizlik olduğu zaman, her sene düzenli temizlendiği zaman da fazla kirlenmez. Artı uğraştırmaz yani.
Şimdi cam silme. Cam silmeye başlayacağım. Önce dışarıya halletmem lazım. Sonra iç kısmını sileceğim. Dediğim gibi önce tem- kabasını aldım. Şimdi ikincisini temizliyorum ki kıyıda köşede çamur kalmasın. Hazır mıyız? Burası kolay. Önemli olan diğer tarafı silmek. Şu camı silmek. İşte o zor. Ama her şeyin bir çözümü var. Şimdi şu camı şöyle itiyoruz. Şuradan şurayı sileceğim. Bugün toz geliyor. Kenardan şurada tozlar dökülüyor. Açılır kapandıkça şurada fitiller gibi bir şey, fitil gibi bir şey var. Onlardan geliyor toz. Yani cam ne kadar silsen sil, hareket ettikçe onlar dökülecek.
Hı. Şimdi ne yapıyorduk? Şunu tekrar itelim. Hı. Şu kadar mesafe kalıyor. Bezimizi yıkayalım. Suyu her zaman değiştiriyorum. Kirli suyum, temiz suyum. İşte bu cam sildikten sonra bu, şu suyu dökeceğim. Bunu kirli su yapacağım. Oradaki temiz suyu camı kullanacağım. Onu sürekli yapıyorum. Bir kova suyla tüm evin camlarını silmiyorum. Şimdi burasını da bu şekilde hallediyorum. Yarım. Parça parça. Deterjan az, az gelmiş. Neyse şöyle kabasını alayım. Bunu sildikten sonra biraz da itebiliriz. Camın kenarındaki fazla suyu alacağım. Zorlandık. Bu tarz camlar bu şekilde siliniyor. Kanat açılmıyorsa, sürgülüyse yöntem bu. Parça parça silmek. Bina eski bina. P V C'lere fazla güvenmiyorum, bastırmıyorum. Bir tarafımı içeride tutuyorum. Desteğim diğer tarafta, merdivende. Yoksa şeyle, şeyle gideriz aşağıya. P V C ile aşağı ineriz. Baksana çatlamış oradan.
Şimdi şunu biraz şuraya çekeyim. Şu bacağımı şuraya koyalım. Heh. İkinci silim burada. Biraz daha çekeyim bunu. Tamamdır. Şimdi içeriden sileceğim. Bitmiş halini çekerim. Camımız bitti. Artık dışarısı gözüküyor. Suyumu değiştirdim. Şimdi onu kirli su yapacağım. Camları sileceğim. Aynı yöntem. Sarkmadan, dışarı sarkmadan bir şekilde temizliği yapacağım. Güzel rüzgar var. Hmm, bakalım ne olacak.
Dışarıya, dışarıya sarkmadan hallettim. Şimdi bunu yarım yarım sileceğim. Şimdi şuraya kadar getireceğim. Yarısını sileceğim. Ondan sonra bunu böyle ittireceğim. Bunun yarısını sileceğim. Buradaki yaptığım aynısını burada yapacağım. Artık dışarısı gözüküyor. Altları da sildim. Şu dolabımı şöyle çektim. Merdiveni buraya koyacağım. Şu alan kaldı. Şu küçük cam kaldı. Orayı sildiğim zaman bitmiş oluyor. Birinci zor cam bitmiş oluyor. Kaldı iki tane. Burasını sildim. Yağmurumuz da yağıyor. Sabah aramıştım müşterimi. Gelirken atıştırıyordu çünkü. Şimdi yağıyor. Benim yapabileceğim bir şey yok. Müşteriye söyledim çünkü. Burası kaldı. Sile sile içeri geçeceğim. İçerideki camları sileceğim. Diğer balkon camlarını sileceğim. İkinci zor cam. Buradaki sıkıntı alan dar. Alan dar, yine sürgülü cam. Şu camı silememiştim galiba. Tam hatırlamıyorum da bakacağız. Sildim mi silmedim mi hatırlamıyorum. Büyük ihtimal silmişimdir ya. Silmediğim bir yer yoktu çünkü her yer elden geçmişti. Hadi bana kolay gelsin. Kirlilik durumunu da göstereyim de.
Evet, şu karşısı kirli. Buralarda fazla bir şey yok çünkü dediğim gibi yine iyi durmuş yani. Oradan yağmur çamur gelince orada birikmiş. Şurası var. Bakalım. Evet, hocamlar da bitti. Orayı da sildim. Eski cam olduğu için deformalar da var. Şurada var. Buğulanma yapmış. Bunun dışında tertemiz oldu. Bu cam kaldı. Artık dışarısı gözüküyor. Burası kaldı. Yani en çok kirlenen yerler bunlar. Yandan yandan dışarısı gözükmüyor artık. Bu cam da bitti. Dışarısı gözüküyor. Bir saat, bir buçuk saatlik işim kaldı. Bir de burası kaldı. Bugün akşama kalmıştı burası. Akşam karanlığa kalmıştı. Şurası gitmiş. Büyük ihtimal şuraya girmeyeceğim yine. O gün de girmemiştim çünkü malzeme çok var. Burası kaldı. Biraz boşalttırdım malzemeleri. Şurasını sileceğim. Dışarıdan silemeyeceğim. Şu üstü silebileceğim. İçeriden sileceğim. Yani orası zor. Şu altı sileceğim. Şunu çekeceğim. Şöyle şunu çekeceğim. Böyle böyle temizleyeceğim. Burası kaldı. Evet. Bitti. Güneş batmak üzere. Karanlığa kaldık yine. Gerçi bitti. Şu altı kaldı. İki cam kaldı. İçeriden sileceğim. Şunu sileceğim. Burası kaldı. Yarım saatlik işim kaldı. Şu içeriden ee, defolu. Bu da aynı defolu. Şurasını sildim. Şunu dışarıdan sildim, içeriden sildim, içeriden sildim. Şunu dışarıdan silmedim. Şunu da aynı şekilde dışarıdan silmedim. Bunlar var. Bir de sallanıyormuş. Tehlikeli diye de silmedim.